Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle iç kuvvetlere giriş yapacağız. Yerin yapısını işleyeceğiz. Yani dünyanın merkezinden e, en üst katmanından merkezine doğru yolculuk yapacağız. Evet. Şimdi yerin yapısı, yerin yapısı üç katmandan oluşmaktadır. Yer kabuğu, manto ve çekirdek olarak üç gruba ayrılıyor. Bunlar da kendi içerisinde yine ikişer gruplara ayrılacak. Şimdi dünya ilk var olduğu zaman soğuma yer kabuğundan çekirdeğe doğru gidildikçe ne yapıyor? Gerçekleşiyor. Yani dünyanın en soğuk yeri yer kabuğudur ve aşağılara doğru inildikçe ne yapıyor? Sıcaklık artıyor. Önemli bir şeydir. Sadece sıcaklık değil, yer kabuğundan çekirdeğe doğru inildikçe sıcaklık, yoğunluk ve kalınlık artmaktadır. Evet, bir yer kabuğu. Yer kabuğunun diğer ismi litosfer ve biyosferdir. Yani üzerinde yaşadığımız katmandır. Yer kabuğu yerin ilk katmanıdır. Yer kabuğunda aşağılara doğru inildikçe her otuz üç metrede bir santigrat derece sıcaklık artar. Yani buradan aşağılara doğru inildikçe her otuz üç metrede bir santigrat derece sıcaklık artar arkadaşlar. Evet, şimdi yer kabuğu siyal ve sima olarak ikiye ayrılıyor. Siyal granitiktir. Yani silisyum ve alüminyumun bileşiklerinden oluşmaktadır. Siyallar, burası önemli. Karalarda kalın, okyanus tabanlarında incedir. Simalar karalarda ince, okyanus tabanlarında kalındır. Yani siyalin tam tersidir sima. Bir de e, simalar bazaltik, yani silisyum ve magnezyumdan oluşmaktadır. Evet, ikinci katmanımız manto. Manto yer kabuğu ile çekirdek arasında yer almaktadır. Alt ve üst manto olarak ikiye ayrılıyor. Üst manto daha sıvı haldedir. Burası daha sıvı halde, burası biraz daha katı haldedir arkadaşlar. Ee, ve üst mantoya astenosfer de denilebiliyor. Astenosfer denilebiliyor. Şimdi e, yer kabuğundan aşağılara doğru inildikçe e, ne yapacak? Malzeme ağırlaşacak ve sıcaklığı artacağı için ne yapacak? Kahve misali tekrar yukarı doğru çıkacak. Yukarı doğru çıktıkça e, soğuyacak ve soğuduğu için tekrar ağırlaşıp tekrar dibe çökecek ve ısındığı için tekrar yukarı çıkacak. Bu harekete biz konveksiyonel hareket diyoruz arkadaşlar. Dönme hareketine konveksiyonel hareket denir. Üçüncü katmanımız çekirdek. Ee, yer yapısının en sıcak ve en yoğun, basıncı en fazla olan katmandır. İç ve dış çekirdek olarak ikiye ayrılıyor. İç çekirdek yoğunluğundan dolayı katı haldedir. Çekirdek içerisinde nikel ve demir bulunur. Bunlar ağır elementler olduğu için bu olaya biz nife küre de diyebiliyoruz. Çekirdek e, çekirdeğe ağır küre de denilebilir. Bir de barisfer de denilebilir. Barisfer de denilebilir. Yani çekirdeğin üç ismi var. Nife yani nikel ve demir elementlerinde oluştuğu için ağır küre de denilebilir. Barisfer de denilebilir. Barisfer zaten ağır küre anlamına geliyor. Evet, levha hareketleri, plakalar. Şimdi konveksiyonel hareket demiştik. Konveksiyonel hareket lavların yukarı doğru çıkıp e, dönme olayıyla ne yapıyor? Bizim yer kabuğunu parçalıyor. Şimdi parçala, e, parçalayarak her bir plaka oluşturduğu zaman biz buna levha diyoruz. Bu plakaların birbirine çarpmasına biz levha hareketi diyeceğiz. Evet. Şimdi e, levha hareketi iki tanedir. Birincisi kara levhası, ikincisi okyanus levhası. Birincisi kara levhası. Eğer iki kara levhası birbirine yaklaşıyorsa dağlar oluşur. Yani ne yapıyor? Burada iki tane kara levhası birbirine yaklaşacak ve yukarı doğru artacak. Burada dağ oluşacak. İki kara levhası eğer birbirinden uzaklaşıyorsa ne yapacak? Burada uzaklaşma gerçekleşecek ve burada rift vadileri oluşacak. En iyi örneği Doğu Afrika Rift Vadisi. Eğer iki okyanus tabanı levhası birbirine yaklaşıyorsa bu sefer hendekler oluşur. Neden hendekler oluşuyor? Çünkü iki tane okyanus levhası yaklaşıyor ve okyanus sularının yaptığı basınçla bu sefer ne yapıyor? Kıvrılma yukarı doğru değil aşağıya doğru İndiği için burada hendek oluşacak. En iyi örneği Mariana Çukuru'dur arkadaşlar. İki okyanus tabanı levhası eğer birbirinden uzaklaşıyorsa, şöyle uzaklaştığını gösterirsem ne yapacak? Buradan manto yukarı doğru çıkıp soğuyacak ve bir dağ oluşacak. Ya da oluşacak ya da okyanus içinde e, sırtlar oluşacak. Yani ileriki zamanlarda ada ve sıra dağları oluşturacak. En iyi örneği ise Atlas Okyanusu sırtlarıdır arkadaşlar. Şimdi jeolojik zamanlara giriş yapacağız. Jeolojik zamanlar Paleozoik birinci zaman, Mezozoik ikinci zaman, Tersiyer üçüncü zaman ve Kuaterner olarak dördüncü zaman olarak ele alacağız. Ele alacağız, evet. Şimdi Paleozoik. Paleozoik'te e, masif araziler oluşmuştur. Nedir peki masif araziler? Masif araziler ilk oluşmuş olan arazilerdir. Yani sert zeminlerdir. Bir de bu zamanlarda taş kömürü oluşmuştur. Bize e, Türkiye'de örnek olarak Zonguldak taş kömürleri, e, Zonguldak'ta mesela e, örnek ve e, masif arazi olarak örnek verilebilir. Peki başka var mıdır? Evet, Türkiye'de oluşan masif arazilere örnek olarak birincisi Yıldız Dağları Masifi, Istranca Masifi, Menteşe Masifi Muğla'da, Mardin Masifi, Anamur Masifi olarak e, yer alıyor. Sadece bunlarla sınırlı kalmıyor tabii ki de. Kırşehir Masifi var, e, Bitlis Masifi var. Bunlar sadece örnekler. Kastamonu Masifi var. Bir sürü yaklaşık on bir on iki tane masif arazimiz var. Bunlar sert arazidir. Ama ne yapıyor? Bunlarda taş kömür bulunmuyor. Neden? Çünkü bunlar zamanla parçalanmıştır. Sadece Zonguldak E, taş kömürü olarak parçalanmadığı için orada taş kömürü olarak çıkartılıyor. Evet. İkinci jeolojik zaman Mezozoik. Mezozoik'te durağan geçmiştir. Fırtına öncesi sessizliktir. Yani dünya bura, e, burada bir dura, durağanlık yaşamıştır. Deniz ve okyanus tabanlarında tortullar birikmiştir ve tavukların ataları denilen dinozorlar bu dönemde yaşamıştır arkadaşlar. Şimdi üç tersiyer. Tersiyer ne demiştik? Mezozoik'te e, fırtına öncesi sessizlik demiştik. İşte şu an tersiyerde fırtına kopacak. Yani Alp ve Himalaya dağları oluşacak, sıra dağları oluşacak, Horst ve grabenler oluşacak, volkanik patlamalar meydana gelecek, linyit, bor, kaya tuzu, petrol gibi madenler oluşacak. Türkiye üçüncü jeolojik zamanın e, sonlarına doğru önce Doğu Anadolu sonra toptan yükselecek. Tersiyer zamanlarında e, levhalar oluşacak. Ondan sonra e, Ege karasına Anadolu levhası yaklaşacak. Orası dördüncü jeolojik zamanda çökmeye başlayacak. Burada ilk çiçekli bitkilerle memeli hayvanlar ortaya çıkacak. Yani tersiyerde bayağı bir hareketli zamanlar geçmiştir. Peki tersiyerde başka sıra dağlar oluşmuş mudur? Evet. Alpler nerede oluşmuştur? Alpler Avrupa'da, Himalayalar Asya'da, Kayalık Dağları Amerika'da, Kuzey Amerika'da, And Dağları Güney Amerika'da oluşmuşlardır. Peki Türkiye'de oluşmuş mudur sıra dağlar? Evet. Alp ve Himalayaların geçiş kuşakları olan kuzeyde Kuzey Anadolu Dağları, güneyde ise Toroslar oluşmuştur. Peki dört. Dördüncü jeolojik zaman Kuaterner. Burada iki döneme ayrılır. Buzul çağ dönemi ve buzul sonrası olan çağ. Şimdi burada e, hikayeleştirmek gerekirse buzul çağ döneminde Ege karası çöküyor. Ege karası çökünce Akdeniz suları ne yapıyor? Ege'ye karışıyor. Ege denizi oluşuyor. Sonra levha hareketleri sırasında Çanakkale ve İstanbul boğazları ayrılıyor. Ege ve Akdeniz'in suları Karadeniz'e karışıyor. Dünyanın en büyük tatlı su gölü olan Karadeniz ne yapıyor? yüzde dört oranında tuzluluk kazanıyor ve burada ne yapacak? Artık deniz halini alacak. Neden? Çünkü diğer deniz ve okyanuslara gidegeni olacak, açılacağı için. İlk insan ırkı ortaya çıkacak. İskenderun Körfezi, e, İskenderun Körfezi'nden Kıbrıs ayrılacak. E, buzul çağı dönemi bu şekilde. Buzul sonrası çağda ise e, iklim normalleşecek ve ilk insan uygarlıkları ortaya çıkacaktır.